Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber renk videosu çekiyoruz.
Bugün sizlerle beraber renk challenge çekiyoruz. Arkadaşlar Ela sarı renk olacak. Ben beyaz renk olacağım arkadaşlar. Nisa da siyah renk olacak.
Evet arkadaşlar, benim şöyle.
Arkadaşlar bu arada üstümüzde montumuz sarı falan olmadığı için bu renkte olacağız.
Evet, çok soğuk olduğu için şimdi
Evet arkadaşlar.
Şimdi markete gideceğiz.
e, markete
Ee, ilk başta e, Eray alışveriş yapacak. Sonra ben yapacağım. En sonunda Nisa yapacak.
bir.
Evet arkadaşlar şu an e, markete geldik. Fazla e, şey konuşamıyoruz sesle. E, çünkü e, insanlar rahatsız olacak.
Neyse.
Evet arkadaşlar, ben siyah bir şey alacağım.
Evet, şimdi alacağım.
Arkadaşlar şu an e, geldik.
Gel. Gazoz var mı ya? Gazoz alayım ben bir tane.
Pepsi var da baksana sekiz T L.
Coca-Cola var falan. Coca-Cola falan var.
sekiz T L.
Arkadaşlar Coca-Cola, Fanta falan var ama biz bunlara ilk başta içecek değil yiyeceklere bakacağız. O yüzden içeri gidiyoruz.
Ben bir tane şundan alacağım.
Arkadaşlar ilk başta Eray alıyor.
Ama o şey beyaz tam
Beyaz ama.
Arkadaşlar sarısı da varmış bakın. Çamlıca limon. Aynen sarısını alacağım ben de.
Ay o limonlusu yalnız.
Tamam sarı.
Sarı değil bak şu sarı.
ama bana Pepsi alacağız.
Hepsi.
Evet arkadaşlar, şimdilik.
Sen bilirsin o zaman içmiyorum.
İlk başta biz alışverişimizi yapalım, sonra Nisa.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Nisa'ya da bundan alacağız bir tane.
Evet arkadaşlar, siyah. İlk önce içeceklerimizi tamamladık.
Arkadaşlar ben fazla e, şey
Evet arkadaşlar, şimdi
şimdi
Arkadaşlar ben bir tane Ruffles alacağım.
ben Lay's alacağım.
ama o sarı.
Bir dakika bir dakika bu. Tamam bunu alabilirim.
O da sarı.
Sarı.
Hayır bu beyaz, patates beyaz.
Lay's sarı.
Sarı.
Beyaz.
Lay's. Arkadaşlar şu an ben
Eray'ınkisi ama sarı.
Hayır sarı değil, patates beyaz.
Ruffles alacağım.
İçi beyaz değil.
Arkadaşlar ben Ruffles alacağım.
Evet arkadaşlar şimdi gidelim ödeyelim.
Tamam.
Nisa bir şey alacak mısın?
Arkadaşlar
İçeriden bir şey al.
Nisa'ya siyah hiçbir şey yok.
Tamam neyse gel.
Arkadaşlar ben bunu bırakacağım. Çok güzel bir şey buldum. Çerez al. Çerez alacağım.
Evet şimdik.
Hadi. Şimdi ben sarı bir şey istiyorum.
Evet arkadaşlar, ben şimdi benim yiyeceklerim böyle ödeyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sarı çikolata istiyorum ama sarı çikolata yok. Arkadaşlar şimdi Nisa ikram aldı.
Ben bundan aldım.
Çok şanslı. Ay şu da sarı bak.
Yok.
Sarıya benzer bir renk arkadaşlar ama almayacağım.
Evet şimdi evet
Şimdi arkadaşlar
Evet arkadaşlar Nisa bundan aldım.
arkadaşlar, ben bundan aldım. Şimdi ödeyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi devam
Otururuz yeriz.
bunları nasıl açacağımızı bilmiyoruz.
biz aldık.
Bunları açtırsa bunu açtır arkadaşlar bunu açtıralım.
Arkadaşlar şurada bir yerde oturup yiyeceğiz. Yok yok ben açarım, sıkıntı yok, ben açarım.
Benimkisi böyle arkadaşlar.
Evet benimki böyle.
Arkadaşlar şöyle Ela benimki böyle, Ela seninkini,
Popkek.
Çerezler benim burada.
Nisa'nınkini de göstereyim. Şöyle popkekle arkadaşlar bir tane mix kola.
Evet gidiyoruz arkadaşlar.
Evet gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada bir yerde yiyeceğiz bunları. Ondan sonra
Evet arkadaşlar.
Ya sana bir tane alalım dedim onlara. Onlar ikisi birlikte.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu an
Arkadaşlar şurada bir yerde oturup bunları yiyeceğiz. Ondan sonra kuzenimiz Ayşe ve Fatih'in yanına gideceğiz.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Nisa beklesin oğlum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz ve elimizde bunlarla nasıl bunu nasıl açacağız bilmiyoruz. Eray açarım dedi.
Eray abim açarı.
Şimdi gidiyoruz.
Bir dakika şunları.
Bugün
Bir dakika şurada açalım mı şu gazozları?
Duvarda.
evet arkadaşlar bugün tek sarı giyeceğim. Sarı gerçekten çok az çok az bir şey var.
Ben tek siyah.
Nisa için et piştikten sonra sarı e, kız, şey oluyor. Siyah oluyor.
Ela'cığım bir dakika onu verir misin? Bir dakika burada bir yerde. Yok ya sivri bir yer yok sivri.
Arkadaşlar ben hiç bilmiyorum.
Benimkisi böyle. Benimkisi çok kolay açılır.
Şurası var.
Hayır Eray.
Evet bence de yapmayalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an iniyoruz. Cidden nerede açacağım bunu?
Burada açılmıyor ya.
Şimdi gideceğiz.
Açmayı deniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Eray tanımadı bilmiyorum bilmiyor. Şu an gazoz açmayı deniyor. Ben sana dedim değil mi açtım?
Açıldı. Bekle.
Ela gelir misin?
Kırılmıyor ya.
Abimin çitosunu alsana.
Arkadaşlar. Açtın mı?
Bir dakika.
Abo polis. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi açtık.
Çok güzel. Siz yiyebiliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Nisa.
<laughs>
Arkadaşlar birazdan kuzenimiz Ayşe tutacak kamerayı. Nisa da onda yeri artık.
Aha evet.
Arkadaşlar karşıda bekliyorlar gördük.
Ayşegül de orada bekliyor arkadaşlar. <laughs> Ayşe!
Ee,
Ayşe! Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
arkadaşlar Ayşe!
Normalde arkadaşlar biz montumuzu giymeyecektik ama hava çok soğuk.
Aşırı soğuk.
Dondum.
O yüzden
Arkadaşlar soğuk değil de çok rüzgar var ya.
Evet arkadaşlar.
Ayşe! Evet arkadaşlar şu anda biz geldik.
Aynen arkadaşlar şu an.
Ben pop kekimi yiyeceğim.
Arkadaşlar yedikten sonra renk challenge'a devam edeceğiz.
Evet.
Evet. Mesela oyun oynayacağız. Ela sarı bir şeyi tut diyeceğiz.
Arkadaşlar bu arada park var.
<laughs>
Parka ben gidebilirim. Çünkü parkta sana sarılacak var. Ona bilebilirim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar parkta benim için hiçbir şey yok.
Evet.
Evet arkadaşlar şu anda biz devam ediyoruz. Ben daha iyiyim.
Arkadaşlar sizin de sizi çekmesin. Arkadaşlar biz yiyelim sonra gel, yeniden gelelim. Dur dur. Bak şuraya elimi
Arkadaşlar şu an
Ayşe.
yiyelim. Bak şuna. Dur dur.
O zaman ben de başka birini veririm.
arkadaşlar şu an arkadaşlar şimdi parka gidiyoruz.
Elimin her tarafı kola oldu.
Yiyeceklerimizi yiyerek arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar parka gidiyoruz şu an.
Yiyeceğiz. Evet ben yemiyorum.
Hem birazcık ısınırız arkadaşlar.
Elim de dolu.
Bu arada kuzenimiz Çınar geldi.
Arkadaşlar Ela yemeği başaramadı bir türlü.
Evet çünkü iki elim de dolu.
Evet. Oh benimkisi benim cebime sığdırdım ben arkadaşlar. Tamam, hemen alıp içerim.
Arkadaşlar benimki maalesef kapağı da kapanmıyor.
Bilmek
Dur artık dur.
Dur kapağı kapanmadı.
Arkadaşlar biz yolu yolu geçelim öyle.
Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Ela, Ela bak böyle yapsana.
Arkadaşlar biz yolu geçelim öyle size.
Arkadaşlar bak.
Evet arkadaşlar biz spor aletlerini oraya geçelim.
Ve sonra sarı değil. Arkadaşlar ben çok rahatım. Şurada oturacağım var. Her yerde oturacağım var.
Şöyle.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben şu an. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben çok şanslıyım.
Ben ayakta mı duracağım?
Evet.
Ama ayağı yere koyma ayağını.
Sen niye koyuyorsun?
Bari şuraya oturayım.
Arkadaşlar o kadar.
Aa ama Eray oturuyor. Fatih! Ben çıkamıyorum ha. Arkadaşlar ben oturayım ya. Eray abim burada oturuyor.
Arkadaşlar ben işi buldum. Arkadaşlar bir dakika göstersene kameraman.
Arkadaşlar ben spor yapıyorum.
Ayşe, Ayşe göster bir göster.
Aa Ela!
Arkadaşlar ben işi buldum.
Güneş, güneş de sarı, onun da uzaya çık. Her yer sarı arkadaşlar.
Arkadaşlar en şanslısı benim. Ee, birazdan gideceğim, salıncakta sallanacağım.
Hmm. Ben ne yapacağım? Bana ne? Neyse.
Hmm, arkadaşlar Nisa Gilancı oturacak. Ben gideceğim, eğleneceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben her şeyi yedim. Bu arada bir dakika bakar mısın kamerama?
Ben yemedim.
Arkadaşlar bu arada çöpleri çöp kutusuna atalım. Doğayı kirletmeyelim arkadaşlar. Gel bir dakika kamera. Arkadaşlar sizler için. Geç geriye. Geriye geç.
Benimkisi burada dursun. Ayşe gel ben de göstereyim. Benim şeyim dar da yapabilir miyim?
Dur. Tamam.
Sürüm aldım. Yok ben yapamam. Elim şey çok soğuk ya, sonra yaparım artık.
Arkadaşlar Nisa yaparım dedi ve yapamadı.
Dur yapayım, tut kameraman. Ama elim yağ gibi oluyor. Yok ben yapamam.
Dikkat edin Çınar.
Evet arkadaşlar yaptım. Ela ne oldu? Bu arada arkadaşlar Ela'nın saçı siyah. Siyah kola dökebilirim. Hayır hayır. <laughs>
Arkadaşlar insanın gözleri, gözleri de yeşil. Oturabilir. Bakın yeşil var.
Aa. Ama buraya şey yapıyorlar. Ben bari spor yapayım. Gel kameraman. Arkadaşlar.
Yarışa var mısınız?
Hayır.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben salıncak direkt gidiyorum, isterseniz ben de gelin.
Yarışa var mısınız?
Sanırım hepsi dolu arkadaşlar. Ve burada biraz ses oluyor.
Dolu dolu boş ver, gel dolu dolu.
Arkadaşlar doluymuş, o yüzden geri gittik.
Şeyleri yapabilirsin. O şeyleri yapabilirsin.
Bu arada arkadaşlar ses oluyorsa kusura bakmayın çünkü sesli bir yerdeyiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Eray abim dediği gibi çöpleri çöp kutusuna atalım.
En son bitiren sanırım ben olacağım.
Ben de yeşilim.
Ben neden bunu satamıyorum ya? Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar çok ses olduğu için
Evet arkadaşlar bu arada hava çok soğuk, şu an dondum.
şu anda benim için hava soğuk.
Arkadaşlar patenlerimiz tek renk çekmediği için
Arkadaşlar kameraman beni döndür. Döndür döndür döndür.
Oo.
Sarı renk olduğu için dokunmuyorum bakın.
Arkadaşlar Eray'ın saçı e, beyaza binmesi gerekiyor ve Eray sarıya biniyor.
Sunanı. <laughs> Ay Çınar çekil. Arkadaşlar burada çocuğa değiyordu.
Eray uçuyor.
<laughs>
Eray uçuyor şu anda.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi park vakti bu kadardı. Eve gideceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Şu anda gidiyoruz. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar Ege.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar size bir elimi göstereyim mi? Hava buz gibi. Arkadaşlar kıpkırmızı elim.
Arkadaşlar bir de bana bakın. Çabuk gidelim arkadaşlar.
Bir de bana bakın.
Şimdi binaya gireceğiz.
Arkadaşlar annemiz kızabilir bu. Çünkü havada dışarı
Kıpkırmızı oldu. Arkadaşlar koşuyor.
Koşarsa kızılırız. Arkadaşlar biraz arka bahçeye güneşe gidelim. Öyle.
Aynen.
Sonra gidelim.
Oyun oynayalım oyun. Arkadaşlar bu arada şey saklambaç videosunda çok izlerseniz bizim için çok seviniriz biz. İkinci serisi gelecek.
Ve arkadaşlar ikinci serisi geliyor saklambaçın. Yorumlara yazanlar olmuş arkadaşlar. Bana yazanlar olmuş.
Aa Eray abi burası
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada diğer videomuzda saklambaçın ikinci serisi gelecek, haberiniz olsun. Değil mi?
Körebenin de gelecek.
Evet arkadaşlar, Körebe'nin de saklambaçtan sonra gelecek. Ondan sonra da arkadaşlar başka şeyler çekeceğiz.
Arkadaşlar bugün
Başka seriler.
bir kere tura Evet, evet, şuraya oturuyor. Evet arkadaşlar şimdi biz burada oyun.
Videoyu kapatsak mı? Kapatsak mı?
Hayır.
Bence çok oluyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Hava buz gibi ve ip.
Öne gidiyor.
Benim üstüm ipince donuyorum şu an. Ben benim aslında arkadaşlar şöyle benim
Arkadaşlar ben bir dakika çekil. Arkadaşlar, arkadaşlar elime bakar mısınız?
İçimde de şey var mı?
Bir kıpkırmızı oldu. Vallahi çok güzel oldu ya.
arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar.
Ya
Arkadaşlar. Benim saklandım.
Gel. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bu serinin arkadaşlar ikinci serisini geliyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı. Evet arkadaşlar bizim biraz kısa oldu çünkü biz gideceğiz. O yüzden kısa oldu.
Evet arkadaşlar, başka videolarda çekeceğiz.
on beş tatilde sizlere bunun bir gününü
Çok video gelecek.
Abi bir dakika arkadaşlar, on beş tatilde bir hafta olarak hayır dersen alırsın gelecek, bir de bir gün olarak kapat.
çekeceğiz.